Juen Pet Market YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda size Imac Zuma kedi tuvaletinden bahsedeceğiz. Imac Zuma kedi tuvaletinin altındaki çekmecesi sayesinde çok tercih edilen bir üründür. İçinde çekmecenin altında gördüğünüz gibi bir adet kedi tuvaleti küreği ve bir adet kedi tuvaleti filtresi bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi üst kısmından filtreyi sabitleyeceğiniz bir alan açılmakta. Kedi tuvaleti filtresini buraya kolayca yerleştirebilirsiniz. Böylece filtreyi sabitledikten sonra kokuları absorbe etmesi görevi başlayacaktır. Bu gördüğünüz alana da kedi tuvaleti poşetini koyabilirsiniz. Fazla paketleri de saklayabilirsiniz. Daha hızlı, daha pratik kullanımınıza yardımcı olacaktır. Şimdi bu kedi tuvaletinin altındaki çekmeceyi çıkarıyoruz. İçinden çıkan parçaları kenara koyuyoruz gördüğünüz gibi. Kapakları kolayca açabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken kenarlardaki tırnaklarıdır. Gördüğünüz gibi çekmecenin ölçülerine uygun poşeti yerleştiriyoruz. Kenarlarda ikişer tane dörtlü dişleri olan kısımlar var. Poşeti içine yerleştirdikten sonra eğer bu poşeti güzelce yerleştirirseniz kapan, kapanması da daha kolay olacaktır. Şu anda taktığımız gibi gördüğünüz üzere. Çok bastırmak istemiyoruz çünkü çok bastırdığınız zaman dişlerin kırılmasına sebebiyet verebiliriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, mağazamıza uğramayı, internet sitemizi ziyaret etmeyi lütfen unutmayın.